kırk beş yıldır süregelen bir hayalimizin artık son aşamasına geliyoruz. Evet, kırk beş yıldır ikamet ettiğimiz, oturduğumuz, yurt edindiğimiz bu toprakların tapusunu alabilir miyiz hayaliyle yaşadık. Allah'a hamdolsun bugün artık bu işin son aşamasına geldik. Biliyorum aranızda belki diyeceksiniz ki bunu nasıl ödeyeceğiz, nasıl yapacağız? Şunu biliniz ki bu işin başından beri sizlerle birlikteyiz. O tapuyu alıncaya kadar da yanınızdayız. Yeter ki bu malın sahibi sizler olun. Bizim tek gayemiz var. Bugüne kadar cefayı siz çektiniz. Bugüne kadar buranın sıkıntılarını siz yaşadınız. Tapunuzu alın elinize. Düne kadar elimizde bir belgemiz yoktu. Düne kadar diyorduk ki acaba birisi elimizden alır mı? Tapumuz yok diyorduk. İnşallah tapunuzu alacaksınız ve her daim o güne kadar da yanınızda olacağız. Siz arzu ettiğinizde tapuyu aldıktan sonra da başkanım buraya müteahhitler getir derseniz de yanınızda olacağım. Siz buradan nemalanıncaya kadar ben sizin yanınızda olacağım. Burada özellikle teşekkür etmek istediğim insanlar var. Çok kıymetli Genel Başkanım Hamza Başkanım. İnanın gece gündüz bu konuyla ilgili kendisinden hep yardım diledik. Hiçbir zamanda geri çevirmedi. Hatta seçim öncesi biliyorsunuz buraya geldi. Burada da takipçisi oldu. Keza Ceyda Vekilim bizzat bu konuyla İl Müdürlüğü çerçevesinde ilgilendi. Bir de bu konunun özellikle altını çizmek istiyorum. Bu noktaya gelmesinde Çevre Şehircilik Bakanımız Murat Kurum daha önce bu işler Ankara'dan dönüyordu. Bugün bu noktaya gelmemizdeki en önemli sebeplerden birisi, bakanımız dedi ki ben İzmir İl Müdürlüğü'ne bu yetkiyi devrediyorum dedi. Onun için artık İzmir İl Müdürlüğü boyutunda bu işlerimizi artık yapabiliyoruz, başvurularımızı yapabiliyoruz. Sayın Bakanıma da şükranlarımı sunuyorum. Keza AK Parti ilçe başkanımız her an bu işin takipçisi oldu. Biliyorsunuz aynı zamanda da komşunuz. O da burada yaşıyor. O da her anıyla bu işe sahip çıktı. Ve Beş Kardeşler Derneğimizin değerli başkanı Haşim abi inanın telefonumu susturmadı. Sürekli aradı. Keza kurumlara da sürekli aradı. Bu işin takipçisi oldu. Haşim abiye de çok teşekkür ediyorum.
Sağ olsun Çevre Şehircilik İl Müdürümüz başta olmak üzere ekibi de bu işi bizzat takip etti. İnanın bu hafta tebligatları yetiştirmek için gece gündüz çalıştılar. Bugüne kadar gösterdiğiniz hoşgörü, birlikte hareket için en çok da sizlere teşekkür ediyorum. İnşallah İnşallah bundan sonraki üç ay sonraki birliktelikte tapularımızı alacağız. Tapu töreninde buluşmak üzere hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.